Merhaba, talebiniz üzerine aşağıda yer alan metni sizin için seslendireceğim. İstinaf mahkemesi ne demektir? İstinaf, Arapçadan dilimize geçmiş bir hukuk terimidir. Sözlükte, yeniden başlama anlamındadır. Hukuk terimi olarak istinaf, ilk derece mahkemesince verilen bir nihai hükmün bozulması istemiyle, ikinci derece mahkemesine yapılan başvurudur. İstinaf, bir kanun yoludur. Özel hukuk yargılamasında ilk derece mahkemelerinden verilen ve kesin olmayan nihai, son kararlar ile ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz taleplerinin reddi ve bu taleplerin kabulü hallerinde itiraz üzerine verilecek kararlara karşı başvurulacak kanun yolu, istinaf yolu, dur, H M K, M, üç yüz kırk bir bölü bir. İlk derece mahkeme kararlarının taleplerle belirlenen sınırlar çerçevesinde gerekiyorsa ikinci kez yeniden görüşülüp bir karar verilmesini sağlayan olağan bir kanun yoludur. yedi Ekim iki bin dört gün ve beş bin iki yüz otuz beş sayılı Adli Yargı İlk Derece Mahkemeleri ile Bölge Adliye Mahkemelerinin kuruluş, görev ve yetkileri hakkında kanun ile Bölge Adliye Mahkemeleri, İstinaf Mahkemeleri kurulmuştur. Böylece iki dereceli sistem üç dereceli hale gelmiştir. Bölge Adliye Mahkemeleri yirmi Temmuz iki bin on altıda göreve başlamıştır. İstinaf Mahkemesi'nin özellikleri olağan bir kanun yoludur. Kesinleşmemiş kararlara karşı gidilir. İstinaf yoluna başvuru hükmün icrasını durdurmaz. İstinaf Mahkemesi için yetki sözleşmesi yapılamaz, ilk derece mahkemesinin kararlarını denetler, ilk derece mahkemesi arasındaki yetki ve görev uyuşmazlıklarını çözer, merci tayinine karar verir. İstinafa, kesinleşmemiş ilk derece mahkemesi kararları için başvurulabilir, ilk derece mahkemeleri tarafından verilen ve kesin olmayan kararların, ikinci derece mahkemeleri sayılan bölge adliye mahkemesi ilgili hukuk dairesince incelenmesidir. İstinaf yoluna başvuru hakkı doğmadan önce, bu başvurudan feragat olmaz, H M K, M D, üç yüz kırk dokuz bölü bir, karar tebliğinden sonra ise, istinaf hakkından feragat mümkündür. İstinaf başvuru hükmün icrasını durdurmaz, takip hukukunda tehiri icra, icranın geri bırakılması ile ilgili İ İ K, otuz altıncı madde hükmü saklıdır, nafaka kararlarında icranın geri bırakılmasına karar verilemez, H M K, M D, üç yüz elli bölü bir, kişiler hukuku, aile hukuku ve taşınmaz mal ile ilgili aynı haklara ilişkin kararlar kesinleşmedikçe yerine getirilemez, H M K, M D, üç yüz elli bölü iki. Hukukumuzda dar anlamda istinaf kabul edilmiştir. Dar anlamda istinafın anlamını şu şekilde maddelerle açıklayalım. Aslında bugünkü Yargıtay gibi hukuki denetim görevi yapılır. İstinaf mahkemesinde bazı işlemlerin yapılması söz konusu değildir. Bunlar: karşı dava, davaya katılma, ıslah ve davaların birleştirilmesi olmaz.
Yeni delil ileri sürülemez. İddia ve savunmayı genişletme yasağı vardır. Yetki sözleşmesi yapılamaz. İstinaf mahkemesine başvuru şartları. İstinafa elverişli bir karar olmalıdır. İstinaf yoluna, ancak ilk derece mahkemelerinin kesin olmayan, usule ve esasa ilişkin, nihai, son, kararlarıyla ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz istemlerinin reddi kararlan ve bu istemlerin kabulü durumunda ise, itiraz üzerine verilecek kararlara karşı başvurulabilir. H M K, M D, üç yüz kırk bir bölü bir, hakem kararlarına karşı istinaf yoluna gidilemez. Miktar ve değeri bin beş yüz Türk lirasını geçmeyen mal varlığı davalarına ilişkin kararlar kesindir. H M K, M D, üç yüz kırk bir bölü iki, kesinlik sının, alacağım tamamına göre belirlenir. H M K, M D, üç yüz kırk bir bölü üç, delil tespiti, defter tutulması ve mühürleme işlemi yapılması gibi geçici hukuki korumalar için de istinaf yoluna gidilemez. İlk derece mahkemelerinin, diğer kanunlarda temyiz edilebileceği veya haklarında Yargıtay'a başvurulabileceği belirtilmiş olup da bölge adliye mahkemelerinin görev alanına giren dava ve işlere ilişkin nihai kararlarına karşı, bölge adliye mahkemelerine başvurulabilir. H M K, M A, üç yüz kırk bir bölü beş. İstinaf yoluna başvuruda ilgilinin hukuksal yaran bulunmalıdır. İstinaf başvurusunda, başvuruyu yapanın bir yararı olmalıdır. Başvuru, kötü niyetle yapılmış olursa, ilgilisi bunun yaptırımlarına da katlanmak zorunda kalır. H M K, M, üç yüz yirmi dokuz virgül üç yüz elli bir, kötü niyetle istinaf yoluna giden taraf, yargı giderlerine mahkumiyetten başka, diğer tarafın vekili ile aralarında kararlaştırılan sözleşmesel vekalet ücretinin tamamını veya bir kısmını ödemeye de zorunlu tutulabilir. Vekalet ücretinin miktarında uyuşmazlık olur ya da miktarı fahiş, ölçüsüz bulunursa, hakim tarafından takdir olunur. H M K, M, üç yüz yirmi dokuz bölü bir. Kötü niyetli başvurucu, Bölge Adliye Mahkemesi'nce, ayrıca beş yüz Türk Lirasından beş bin Türk Lirasına kadar disiplin para cezasına mahkum edilir. H M K, M, üç yüz yirmi dokuz bölü iki, üç yüz elli bir. İstinaf başvurusu dilekçe ile yapılmalıdır. İstinaf dilekçesinin başvuranın kimliği, imzası ve başvurulan kararı yeterince belli etmek yeterlidir. Bu durumda üç yüz elli beşinci madde çerçevesinde istinaf incelemesi yapılır. İstinaf dilekçesi kararı veren mahkemeye veya başka bir yer mahkemesine verilebilir. İstinaf dilekçesi karşı taraf sayısından bir fazla olarak vezneye verilir. Dilekçede şu hususlar bulundurulur: tarafların ad, soyad, T C numaralan, davadaki sıfatlan ve adresleri, varsa kanuni temsilci ve vekillerinin ad, soyad ve adresleri, kararın hangi mahkemeden verilmiş olduğu, kararın başvuru yapana tebliğ edildiği tarih, karar özeti, istinaf başvuru sebepleri ve gerekçeleri, talep sonucu, başvurucunun veya varsa kanuni temsilci ya da vekilinin imzası. İstinaf başvuru incelemesi, istinaf dilekçesinde belirtilen sebeplerle sınırlı olarak yapılır, ancak, incelemeyi yapacak Bölge Adliye Mahkemesi, kamu düzenine aykırılıkları reason gözetir. H M K, M D, üç yüz elli beş, istinaf dilekçesi, kararı veren ilk derece mahkemesine veya mahkemesine iletilmek üzere, başka yer mahkemesine de verilebilir. Başvuru, Bölge Adliye Mahkemesi başvuru defterine kaydolunur, başvurana ücretsiz bir alındı belgesi verilir, başka yer mahkemesine verilen başvuru dilekçesi, derhal mahkemeye iletilir. H M K, M D, üç yüz kırk üç. Başvuru, dilekçenin kaydedildiği tarihte yapılmış sayılır. H M K, M D, yüz on sekiz, dosya, kararı veren mahkemece, ilgili bölge adliye mahkemesine gönderilir. H M K, M D, üç yüz kırk üç bölü dört, hukuk yargılamasında süre tutumu uygulaması, iki bin dört yüz doksan dört sayılı yasayla kaldırılmıştır. Gerekli harç ve giderler yatırılmış olmalıdır. Yatırılmazsa, kararı veren mahkeme tarafından bir haftalık kesin süre verilir, yine yatırılmazsa istinaf başvurusu bu mahkeme tarafından yapılmamış sayılır, bu karar aleyhine ise bir hafta içinde istinaf yoluna başvurulur. İstinaf başvurusu iki haftalık süreye tabidir. Süre tebliğ ile işler, özel kanun hükümleri saklıdır. Buna göre, istinaf süresi iş mahkemesi kararının tefhim veya tebliğinde itibaren sekiz gün, icra mahkemesi kararının tefhim veya tebliğinden itibaren on gündür. Ceza mahkemesinde istinaf başvuru süreci. Yerel ceza mahkemesi kararları, beraat, ceza verilmesine yer olmadığı, mahkumiyet, güvenlik tedbiri, ret ve düşmedir. Bu son kararlar hakkında istinaf mahkemesine başvurulabilir. İstinafta yapılan yargılama bölge mahkemelerinin ceza dairelerince yapılır. Ceza davalarında mutlaka Adana Ceza Avukatı aracılığı ile istinaf başvurusunun yapılması önerilir. Ceza davalarında istinaf kanun yoluna başvuru süresi yedi gündür. Bu süre bir hak düşürücü süredir. Söz konusu yedi günlük süre hükmün tefhimi, tefhimi mümkün olmayanlara yapılan tebligattan itibaren başlar. Tutuklunun istinafa başvurması nasıl olur? Tutuklu kişi bulunduğu cezaevi müdürüne yapacağı bir başvuruyla istinaf talebinde bulunabilir. Yapılan istinaf talebi bir hükmün kesinleşmesini engeller, yani henüz verilen ceza kabul edilmemiş sayılır. Yüzüncü savcısınca yapılan istinaf talepleri gerekçeli olarak yapılmalıdır. Aksi takdirde söz konusu talep reddedilir. Ancak sanık veya katılanın bizzat yaptığı istinaf başvurularında herhangi bir gerekçe belirtmeleri gerekmez. İstinaf başvurusu yapılmışsa mahkemenin istinaf başvurusu yapıldığını öğrenilmesinden itibaren yedi gün içinde istinaf yoluna başvuran Cumhuriyet Savcısına veya ilgililere hükmün gerekçelerini tebliğ etmesi gerekir. Mahkemece reddedilmeyen istinaf dilekçesi veya beyana ilişkin tutanağın bir örneği karşı tarafa tebliğ edilir. Karşı taraf, isterse tebliğ tarihinden itibaren yedi gün içinde yazılı olarak cevaplarını bildirebilir. C M K M, iki yüz yetmiş yedi bölü bir. İstinaf başvurusu kabul edilebilir ise mahkeme karşı taraf cevap verdikten veya yedi günlük süre bittikten sonra dava dosyasını, Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderir. C M K M, iki yüz yetmiş yedi bölü iki, hangi ceza davalarında istinaf başvurulamaz, hapis cezasından çevrilen adli para cezaları hariç olmak üzere, sonuç olarak belirlenen üç bin Türk Lirası dahil adli para cezasına mahkumiyet hükümlerine, üst sınırı beş yüz günü geçmeyen adli para cezasını gerektiren suçlardan beraat hükümlerine, kanunlarda kesin olduğu yazılı bulunan hükümlere karşı istinaf yoluna başvurulamaz. Bu kararlar hakkında istinaf yoluna başvurmak mümkün değildir, fakat kanun yararına bozma yoluna başvurulması mümkündür.
İstinaf mahkemesinde yargılama nasıl yapılır? İlk derece mahkemesinde uyuşmazlık hangi yargı usulüne tabi ise, istinaf aşamasında da aynı usul uygulanır. Bölge Adliye Mahkemesinde uyuşmazlığın tetkiki, başlıca beş aşamada tamamlanabilir: dilekçe teatisi aşaması, ön inceleme aşaması, tahkikat, esas incelenme aşaması, sözlü yargılama aşaması ve hüküm aşaması. Dilekçeler aşaması. İstinaf kanun yoluna dilekçeyle müracaat edilir, dilekçe ve ekleri, taraf sayısından bir fazla düzenlenir, istinaf başvurusu yapılırken, başvuru hara ve tebliğ gideri başta olmak üzere tüm giderler ödenir, karar veren ilk derece mahkemesi, iki halde istinaf başvuru dilekçesini, bölge adliye mahkemesine göndermeden reddeder, bu iki hal şunlardır. bir. İstinaf başvuru dilekçesinin yasal süresi geçtikten sonra verilmiş olması hali. iki. İstinaf başvuru dilekçesinin, kesin olarak verilen, bir karara ilişkin bulunması hali. Bu gibi durumlarda, mahkeme red kararı verir ve verilen red kararı, masrafı gider avansından karşılanmak üzere, reason ilgiliye tebliğ eder. H M K, M D, üç yüz kırk altı bölü bir, başvurucu, red kararına karşı bir hafta içinde istinaf yoluna müracaat edebilir. Kararı veren mahkeme, bu durumda, gerekli giderleri de yatırtarak, dosyayı Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderir. Bölge Adliye Mahkemesi, dilekçe reddi kararı, m uygun görmezse, ilk istinaf dilekçesine göre, gerekli incelemeyi yapar. H M K, M D, üç yüz kırk altı bölü iki, istinaf dilekçesi, kararı veren mahkemece, karşı tarafa tebliğ olunur, karşı taraf, iki hafta içinde cevap dilekçesini sunar. H M K, M D, üç yüz kırk yedi. İstinaf dilekçesini alan taraf, kendisinin başvuru hakkı olmasa veya başvuru süresini geçirmiş bulunsa bile, vereceği cevap dilekçesi ile kendisi de istinaf yoluna başvurabilir. Bu şekildeki istinaf başvurusuna, katılma yoluyla istinaf denir. Asıl başvurucu taraf, karşı tarafın katılım yoluyla istinaf başvurusuna iki hafta içinde cevap verebilir. H M K, M D, üç yüz kırk sekiz bölü bir, asıl istinaf yoluna başvuran taraf, bu başvurusundan feragat eder veya talebi, Bölge Adliye Mahkemesi'nce esasa girilmeden reddedilirse, katılma yoluyla başvuran, M talebi de reddedilir. H M K, M D, üç yüz kırk sekiz bölü iki. İstinafta dilekçe teatisi aşaması, kararı veren ilk derece mahkemesinde yapılır. Dilekçe teatisi aşaması, iki taraf içinde, kural olarak, birer dilekçeden ibarettir. Katılma yoluyla istinaf hakkı kullanımında dilekçe teatisi, karşılıklı, ikişer dilekçe ile olabilir. Dilekçe teatisi bittikten ya da yasal süreler dolduktan sonra, mahkeme, dosyayı dizi listesine bağlı olarak ilgili bölge adliye mahkemesine gönderir. Taraflar, ilamın kendilerine tebliğinden önce, istinaf yoluna başvurma hakkı, neden feragat edemezler. Başvurudan sonra feragat edilirse, mahkeme, dosyayı bölge adliye mahkemesine göndermeyerek, başvurunun reddi kararı verir. Dosya, bölge adliye mahkemesine gönderilmiş ve henüz karara bağlanmadan feragat vakı olmuş ise, başvuru, feragat nedeniyle reddolunur. H M K, M D, üç yüz kırk dokuz.
Ön inceleme aşaması. Dilekçe aşaması tamamlanır, ön inceleme aşamasına geçilir, ön incelemede şunlar denetlenir. İstinaf nedir? İstinaf dilekçesi. bir. Dosyanın başka bir dairenin görevine girip girmediği. iki. İlk derece mahkemesinin kesin olup olmadığı. üç. Başvurunun süresinde yapılıp yapılmadığı. dört. Başvuru şartlarının yerine getirilip getirilmediği. beş. Başvuru sebeplerinin veya gerekçesinin gösterilip gösterilmediği. Bu sayılan yönlerden yapılan ön incelemede eksiklik bulunmadığı anlaşılmış olursa, dosya, esas incelemeye alınır. H M K, M D, üç yüz elli iki. Esas inceleme aşaması. İstinaf sürecinde dosyanın esastan değerlendirilmesi aşamasına, inceleme adı verilir. Tahkikat sırasında, gereken hallerde başka bir bölge adliye mahkemesi veya ilk derece mahkemesi istinabe edilebilir. H M K, M D, üç yüz elli dört, tahkikat incelemesi, istinaf dilekçesinde belirtilen sebeplerle sınırlı olarak yapılır, ancak, bölge adliye mahkemesi, kamu düzenine aykırılıkları rizin gözetir. H M K, M D, üç yüz elli beş. Bölge Adliye Mahkemesi'nce tahkikat, esas inceleme, davanın niteliği ve özelliğine göre, ya heyet tarafından ya da görevlendirilecek bir üye tarafından yerine getirilir. H M K, M D, üç yüz elli dört bölü bir, yargı çevresi dışında, keşif yapılması, bilirkişi incelemesi ve tam dinlenilmesi gibi gereklilikler, durum ve şartlara göre istinabe yoluyla yerine getirilir. Tahkikat, esas inceleme aşamasında yapılabilecek usulü işlemlerin bir kısmı, duruşma yapılmaksızın yerine getirilir, bir kısmı ise, duruşmalı olarak icra edilir. İstinaf mahkemesinde duruşma yapılmadan karar verilebilecek davalar. Bölge Adliye Mahkemesi, aşağıdaki hallerde duruşma yapmaya gerek görmeden, dosyanın ilgili mahkemeye gönderilmesine karar verir. H M K, M D, üç yüz elli üç bölü bir A. bir. Davaya bakması yasak olan hakimin karar vermiş bulunması hali. iki. İleri sürülen haklı red sebebine rağmen reddedilen hakimin davaya bakmış bulunması hali. üç. Mahkemenin görevli ve yetkili olmasına rağmen görevsizlik veya yetkisizlik kararı vermiş olması veya mahkemenin görevli veya yetkili olmamasına rağmen davaya bakmış bulunması veyahut karar veren mahkemenin, Bölge Adliye Mahkemesi'nin yargı çevresi dışında kalmış bulunması hali. dört. Mahkemece usule aykırı olarak davanın veya karşı davanın açılmamış sayılmasına, davaların birleştirilmesine veya ayrılmasına, yargı yeri belirtilmesine karar verilmiş bulunması hali. beş. Mahkemece, tarafların davanın esası ile ilgili olarak gösterdikleri delillerin hiçbiri toplanmadan veya gösterilen deliller hiç değerlendirilmeden karar verilmiş bulunması hali. altı. Diğer dava şartlarına aykırılık bulunması hali. yedi. Mahkemenin verdiği kararın usul veya esas yönünden hukuka uygun olduğu anlaşıldığı takdirde, istinaf başvuru talebinin esastan reddine karar verilir. sekiz. Yargılamada eksiklik bulunmamakla birlikte yasanın olaya tatbikinde hata edilip de bu durum yeniden yargılama yapılmasına ihtiyaç göstermeyecek nitelikteyse veya karar isabetli olup da ve fakat gerekçesinde hata edilmiş idiyse, Bölge Adliye Mahkemesi'nce gerekli düzeltme yapılarak esas hakkında karar verilir.
dokuz. Yargılamada görülen eksiklikler, duruşma yapılmadan da tamamlanabilecek nitelikte ise, bunların ikmalinden sonra yeniden esas hakkında karar verilir. İstinaf mahkemesinde duruşma yapılarak karar verilebilecek davalar. Yukarıda sıralanan ve H M K, M D, üç yüz elli üçte belirtilen haller dışında Bölge Adliye Mahkemesi'ndeki inceleme, duruşmalı olarak yerine getirilir. Bu durumda, doğal olarak öncelikle taraflara duruşma günü bildirimi için tebligat çıkarılır. H M K, M D, üç yüz elli dört. Bölge Adliye Mahkemesi'nde duruşmalı olarak incelenecek işlerde, taraflara çıkarılacak davetiyelerde, duruşmada hazır bulunmadıkları takdirde tahkikatın, esas incelemenin, yokluklarında yapılarak karar verileceği hususu ile, özellikle başvuran tarafa çıkartılacak davetiyede, ayrıca, yapılacak tahkikatle ilgili olarak Bölge Adliye Mahkemesi'nce belirlenen gider avansın duruşma gününe kadar yatırması gerektiği açıkça ve ihtaren belirtilir. H M K, M D, üç yüz elli sekiz bölü bir. İstinaf başvurucusu, kabul edilebilir bir mazeretle duruşmaya gelemeyeceğini dilekçeyle ve mazeretini belgeleyerek beyanda bulunursa, yeni bir duruşma günü tayin edilerek taraflara bildirilir. H M K, M D, üç yüz elli sekiz. Şayet istinaf başvurucusu, mazeretsiz olarak duruşmalara katılmaz veya tahkikatla ilgili giderleri süresi içinde yatırmamış olursa, dosyanın mevcut durumuna göre karar verilir. Şu kadar ki, öngörülen tahkikat, esas inceleme, yapılmaksızın karar verilmesine imkan bulunmayan hallerde istinaf başvurusu reddedilir. H M K, M D, üç yüz elli sekiz bölü üç. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nce görevlendirilen hakim üye, tahkikatın tamamlandığı kanaatine varırsa, tarafların davanın tümü hakkında açıklama yapabilmeleri için dosyayı mahkeme başkanına verir, ancak, Bölge Adliye Mahkemesi, gerçeğin ortaya çıkması için gerekli görürse, tahkikata, esas incelemenin, genişletilmesine de karar verebilir. H M K, M D, iki Ocak yüz seksen beş. Bölge Adliye Mahkemesi, tarafların tahkikatın tümü hakkında açıklamalarından sonra, tahkikatı gerektiren başkaca bir husus kalmadığını görürse, tahkikatın, esas inceleme aşaması M M, bittiğini tefhim eder, yüze karşı bildirir. H M K, M D, yüz seksen beş bölü üç. Bu gibi hallerde Bölge Adliye Mahkemesi, duruşma yapmadan, kararın kaldırılmasına ve davanın yeniden görülmesi için dosyanın kararı veren mahkemeye veya kendi yargı çevresinde uygun göreceği başka bir yer mahkemesine ya da görevli ve yetkili mahkemeye gönderilmesine kesin olarak karar verir. H M K, M D, üç yüz elli üç bölü bir A. Sözlü yargılama aşaması. Tahkikat aşamasının bittiğinin tefhiminden sonra Bölge Adliye Mahkemesi, sözlü yargılama ve hüküm için belli bir gün ve saat tayin ederek, mahkemede hazır bulunmaları için iki tarafı davet eder. Çıkartılacak davetiyede belirlenen gün ve saatte mahkemede hazır bulunulmadığı takdirde, yokluklarında hüküm verileceği hususu ihtaren bildirilir. H M K, M D, yüz seksen altı bölü bir. Sözlü yargılama aşaması, N D A Bölge Adliye Mahkemesi, taraflara son diyeceklerini sorar, son sözlerini alır ve tutanağa geçirir, böylece sözlü yargılama aşaması da tamamlanmış olur. H M K, M D, yüz seksen altı bölü iki.
Hüküm aşaması. İstinaf başvurusu sürecinde son aşama, hüküm aşamasıdır. Bölge Adliye Mahkemesi'ndeki hüküm aşamasında, ilk derece mahkemesinde uygulanan yargılama usulü hükümleri uygulanır. H M K, M D, üç yüz altmış, Bölge Adliye Mahkemesi'nde, süreç, usule ya da esasa ilişkin bir nihai, son, kararla sonlandırılmış olur. Karar yani nihai hüküm, yargılama sürecinin sona erdiği duruşmada sözlü beyanların alınmasından sonra verilir ve tefhim olunur. H M K, M D, yüz seksen altı bölü iki, iki yüz doksan dört. İstinaf mahkemesinde dosya üzerinden karar verilebilecek haller. Usule ilişkin nedenlerle. bir. Davaya bakması yasak olan hakimin karar vermiş olması. iki. İleri sürülen haklı red talebine rağmen reddedilen hakimi davaya bakmış olması. üç. Mahkemenin görevli ve yetkili olmasına rağmen görevsizlik veya yetkisizlik kararı vermiş olması veya mahkemenin görevli ya da yetkili olmamasına rağmen davaya bakmış bulunması veyahut mahkemenin bölge adliye mahkemesinin yargı çevresi dışında kalması. dört. Diğer dava şartlarına aykırılık bulunması. beş. Mahkemece usule aykırı olarak davanın veya karşı davanın açılmamış sayılmasına, davaların birleştirilmesine veya ayrılmasına, merci tayinine karar verilmiş olması. altı. Mahkemece, tarafların davanın esası ile ilgili olarak gösterdikleri delillerin hiçbiri toplanmadan veya gösterilen deliller hiç değerlendirilmeden karar verilmiş olması. Esasa ilişkin nedenlerle. iki nokta bir. İncelenen mahkeme kararının usul veya esas yönünden hukuka uygun olduğu anlaşıldığı takdirde başvurunun esastan reddine. iki. Yargılamada eksiklik bulunmamakla beraber, kanunun olaya uygulanmasında hata edilip de yeniden yargılama yapılmasına ihtiyaç duyulmadığı takdirde veya kararın gerekçesinde hata edilmiş ise düzelterek yeniden esas hakkında. üç. Yargılamada bulunan eksiklikler duruşma yapılmaksızın tamamlanacak nitelikte ise bunların tamamlanmasından sonra yeniden esas hakkında. Özel durumlar. iki nokta bir. Katılma yolu ile başvurma. iki. Başvurma hakkından feragat. üç. Başvurunun icraya etkisi. dört. Kötü niyetle istinaf yoluna başvurma, istinaf, Bölge Adliye Mahkemesi karar metninde yer alması gerekenler. Bölge Adliye Mahkemesi kararları aşağıdaki hususları içerir. Kararı veren Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi ile başkan, üyeler ve zabıt katibinin ad ve soyadları ve sicil numaraları, tarafların ve davaya ilk derece mahkemesinde müdahil olarak katılanların kimlikleri ile Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları, varsa kanuni temsilci ve vekillerinin adı, soyadı ve adresleri, tarafların iddia ve savunmalarının özeti, ilk derece mahkemesinin karar özeti, ileri sürülen istinaf sebepleri, taraflar arasında uyuşmazlık konusu olan veya olmayan hususlarla bunlara ilişkin delillerin tartışması, ret ve üstün tutma sebepleri, sabit görülen vakalarla bunlardan çıkarılan sonuç ve hukuki sebepler, hüküm sonucu ile varsa kanun yolu ve süresi, kararın verildiği tarih, başkan ve üyeler ile zabıt katibinin imzaları, gerekçeli kararın yazıldığı tarih.
Hükmün sonuç kısmında, gerekçeye ait herhangi bir söz tekrar edilmeksizin, taleplerden her biri hakkında verilen hükümle, taraflara yüklenen borç ve tanınan hakların, sıra numarası altında, açık, şüphe ve tereddüt uyandırmayacak şekilde gösterilmesi gereklidir. H M K, M D, üç yüz elli dokuz bölü iki. İstinaf Mahkemesi'nin kararı temyiz edilebilir mi? İstinaf incelemesi üzerine temyiz edilebilen bir karar var ise bu karar temyiz edilebilir, temyiz üzerine Yargıtay şu kararları verebilir. Bozma. Üzgün surat, aşağıda bozma nedir, daha detaylı açıklanacaktır. bir. İstinaf Mahkemesi ilk derece mahkemesi kararını esastan reddetmiş ise bozma üzerine karar ilk dereceye gönderilir. iki. İstinaf Mahkemesi ilk derece mahkemesi kararını kabul ederek inceleme yaparak karar vermiş ise bozulan bu karar tekrar istinaf mahkemesine gönderilir. Onama. Aşağıda daha detaylı açıklaması mevcuttur. Düzelterek onama. İstinaf ile temyiz arasında ne gibi farklar vardır? İstinaf Mahkemesi'nin amacı, somut olay adaletini sağlamaktır. İstinafın yaptığı denetim, hukuka ve vakılara uygunluk denetimidir. İstinaf Mahkemesi başvuru sebeplerine bağlıdır. Bu en büyük farktır temyiz ile. İstinaf Mahkemesi'nin kararı onaması ne anlama gelir? Bölge Adliye Mahkemesi Dairesi, ilk derece mahkemesinin kararında usule veya esasa ilişkin herhangi bir hukuka aykırılığın bulunmadığını, delillerde veya işlemlerde herhangi bir eksiklik olmadığını, ispat bakımından değerlendirmenin yerinde olduğunu saptadığında istinaf başvurusunun esastan reddine karar verir. Esastan red kararına karşı kural olarak herhangi bir kanun yoluna başvurmak mümkün değildir. Esastan red kararına karşı sadece hukuki yanlışlık yapıldığı gerekçesiyle temyiz yoluna başvurmak mümkündür. Fakat verilen karar, temyizi kabil kararlardan birisi değilse, esastan red kararı ile hüküm kesinleşir, ilk derece mahkemesinin hükmü onanmış olur. Gölbaşı Asliye Ceza Mahkemesi'nin hırsızlık suçundan verdiği iki yıllık hapis cezasında hukuka aykırılık saptayamayan daire, istemi esastan reddeder, dairenin esastan red kararı ile Asliye Ceza Mahkemesi'nin verdiği ceza kesinleşir, dairenin esastan red kararına karşı temyiz yoluna başvurmak mümkün değildir, çünkü ilk derece mahkemelerinin beş yıl ve daha az hapis cezalarını hukuka uygun olduğu gerekçesiyle esastan reddeden B A M kararlarına karşı temyiz yoluna başvurmak mümkün değildir. C M K M, iki yüz seksen altı bölü iki A. Bölge Adliye Mahkemesi'nin esastan red kararı, temyizi kabil kararlardan ise yedi günlük temyiz süresi geçtikten sonra Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararı kesinleşir. Bölge Adliye Mahkemesi'nin esastan red kararı hakkında temyiz yoluna başvurulmuşsa temyiz yolu tüketildikten sonra hüküm kesinleşir. İstinaf Mahkemesi'nin kararı bozması ne demektir? Bölge Adliye Mahkemesi'nin ilgili dairesi, ilk derece mahkemesinin kararında, kesin hukuka aykırılık hallerinden birisini tespit ederse, hükmün bozulmasına karar verir. C M K M, iki yüz seksen bölü bir B, iki yüz seksen dokuz, daire bu durumda dosyanın yeniden incelenmek ve hükmolunmak üzere hükmü bozulan ilk derece mahkemesine veya kendi yargı çevresinde uygun göreceği diğer bir ilk derece mahkemesine gönderilmesine karar verir.
Kesin hukuka aykırılık halleri kanunda tek tek sayma suretiyle gösterilmiştir. C M K M, iki yüz seksen dokuz. Mahkemenin kanuna uygun teşekkül etmemiş olması, hakimlik görevini yapmaktan kanun gereğince yasaklanmış hakimin hükme katılması, geçerli şüphe nedeniyle hakkında ret istemi öne sürülmüş olup da bu istem kabul olunduğu halde hakimin hükme katılması veya bu istemin kanuna aykırı olarak reddedilip hakimin hükme katılması, mahkemenin kanuna aykırı olarak davaya bakmaya kendini görevli veya yetkili görmesi, Cumhuriyet savcısı veya duruşmada kanunen mutlaka hazır bulunması gereken diğer kişilerin yokluğunda duruşma yapılması, duruşmalı olarak verilen hükümde açıklık kuralının ihlal edilmesi, hükmün gerekçeyi içermemesi, hüküm için önemli olan hususlarda mahkeme kararı ile savunma hakkının sınırlandırılmış olması, hükmün hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen delile dayanması, hukuka kesin aykırılık halleridir. B A M dairesi, bozma kararı üzerine hükmü yeniden incelemek amacıyla aynı mahkemeye göndermek zorunda değildir, kendi bölgesinde bir başka mahkemeye gönderebilir. Bozma kararı üzerine dosya kendisine gelen ilk derece mahkemesinin bu karara direnmesi mümkün değildir, çünkü bölge adliye mahkemesinden verilen bozma kararına karşı kanun yoluna gidilemez, direnilemez, bozma kararı hakkında temyiz yoluna başvurmak da mümkün değildir. İlk derece mahkemesi bozma üzerine kendisine gelmiş dosya hakkında istem doğrultusunda karar vermek zorundadır. C M K M, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen altı bölü bir. İstinaf bölge mahkemelerinde hangi işlemler yapılamaz? Bölge adliye mahkemeleri hukuk dairelerinde aşağıda sıralanan iş ve işlemlerin yapılabilmesi mümkün değildir. H M K, M D, üç yüz elli yedi. Bölge adliye mahkemelerinde karşılık dava açılamaz. Bölge adliye mahkemesinde davaya müdahale talebinde bulunulamaz. Bölge adliye mahkemesinde davanın ıslahı istenemez. Bölge adliye mahkemesinde davaların birleştirilmesi talep edilemez. Bölge adliye mahkemeleri için yetki sözleşmesi yapılamaz. Bölge adliye mahkemesinde reason göz önünde tutulacaklar ve zorlayıcı nedenler dışında ilk derece mahkemesinde ileri sürülmeyen iddia ve savunmalar dirilenemez. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.